Evet, koş koş. Çok mutluyum ya. Ben e, fabrika yapacağım. Evet, bu, bu e, şeyi de yaptıracağım. Buraya bir al. Aa, çok hızlı düştüm ya. Kırılmış burası. Kaç kaç. Düşecek burası. Koş. Ya tökülecek burası ya. Allah kahretsin ya. Allah Allah kahretsin ya. Olamaz. <laughs> Evet gidelim ya. Ha? Hadi bakayım. Merhaba. Merhaba. Ben e, ben şey ben Meray. Senin adın ne? Benim adım benim adım Zengin. Memnun olduk. Şey şey ne <laughs> ne şey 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 Arkadaşlar, sonunda ya. Evet ya. Ona aşık oldum ben ya. Ne kadar güzel ya. Adı Meray'mış ya. Çok şirin ad. Oh. Ben delireceğim galiba. Oradan bir çiçek. Aa, gül çiçeği kaldıralım. Oh, ah. Kaldırdık. <laughs> Çok mutluyum. Ya utanıyorum. Ona e, sevgili olma teklifi edeceğim. Sonunda. Meray, ben ben galiba sana aşık oldum. Gerçekten mi? Ben de sana aşıkım. Ben sana aşıkım. <laughs> Ben sana aşığım. Ben de sana aşığım. Ben de sana aşığım. Asıl ben sana aşığım. Hayır, ben aşı değilim. Ben aşığım. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım ya.